Alanya'da Başköy'deyiz. Alanya'mıza 56 kilometre mesafede oldukça Alanya'nın en uzak mahallelerinden bir tanesindeyiz. Burada bir heyelan bölgesi var. Geçmiş dönemlerde can kayıplarının da olduğu bir mahalle burası. Muhtarımızın talebi üzerine iş makinelerimizle bölgede bir çalışma yapıyoruz.
Başkanım sizden Allah razı olsun. Yıllardır bu çözülemeyen bir sorundu. Sürekli kayma oluyordu burada. Şu anda yapılıyor mevcut. Bitmek üzere. Yaklaşık 60 metre uzunluğunda, 5 metre yüksekliğinde. Allah razı olsun. İnşallah kaymayı bir nevi önleyeceğini düşünüyorum.
İnşallah.
İnşallah olacak. Başkanımın dediği gibi hemen şu yan tarafta derede bir 8 can kaybı oldu.
Evet.
Heyelan bölgesi olduğu için. İşte bugüne kadar yapılmadı. Nasip bugüneymiş.
İnşallah.
Bugünlereymiş. Allah razı olsun başkanımız ve başkan yardımcılarından.
Hepimizden.
Oluyor. İstedikten sonra her şey oluyor. Herkese teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz muhtarım. Sağ olun.
Sağ olun başkanım.